İlker, Vedat, evlatlarım bir gelsenize buraya.
Tamam baba, geliyoruz. Hayırdır baba, ne oldu?
Ya İlker, evladım sen neden okula gitmiyorsun? Vedat, evladım, oğlum sen niye çalışmıyorsun? Ben yıllardır sizin için didiniyorum.
Baba boş ver okulu ya. Ben gidip kendi arkadaşlarıma takılacağım, gezeceğim, tozacağım ya.
Tabii ki de çalışacaksın. Baba değil misin?
Oğlum. Onun hala öfkesi
Anamız var oğlum.
dinmedi ha.
Oğullarım ben sizin için yıllarca inşaatlarda çalıştım. Soğan ekmek yedim. Siz niye böyle yapıyorsunuz?
Hayvanlar bile yavrularına bakıyor. Sen bize bakamıyorsun.
Senin gibi baba olmaz olsun.
Gel lan. Oğlum. Cezmi abi. Cezmi abi ne oldu?
İnan sen bu acıyı anlayamazsın. Evlatlarım beni dinlemiyor. Benim ekmeğimde tuz yok. Evlatlarım beni dinlemiyor.
Gözyaşlarını sildin an. Camlar düştü yerlere, elim elim kan içinde. Yanıma gel, yanıma.